Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tatil bungalovumuza geldik ve botu son batan kazanır oynuyoruz.
Allah!
Hayır hayır aşağı.
Abi ne yaptın?
Süper oyunlar hazırladım. Vallahi çok güzel hazırladım. Çok uğraştım. Öncelikle kağıtlarımız olacak. Attığımız kağıtlarda botların ismi var. Flamingo!
Pembe yatak ya.
Flamingo! <laughs>
Ya.
Savaş başladı. Timsah gücü. Düş lan artık, düş lan. Hani benim totomdan ne istiyorsun kardeşim?
Bottayım arkadaşlar.
Ha? Vurmasana be, bir dakika. Ayağım, ayağımı bırak. Ayağımı bırak. Evet, şimdi karşıda hedefimiz var. Eğer hedefi vurursak mükemmel bir tabak gelecek. O tabağın içerisinde mükemmel şeyler olacak. İlk atışımı yapıyorum. üç, iki, bir. Helal! İşte bu.
Oğlum. Lan. Lan tekte devirdi adam.
Tekte. Ali sürücü sapladı kardeşim.
Sıra bende.
Elif at.
<laughs> Atamadı.
<laughs>
Atamadı. Atamaz. Atamaz. <laughs> Atamadı.
Ama bir şey diyeceğim.
Ödül benim.
Arkadaşlar atamadı.
Yıkılmadım, ayakta da değilim.
Keyfimiz ellere dert oldu. Oy, ödüle bak.
Ya inanmıyorum.
Ödüle bak. Oy oy. Şunu şöyle alayım kardeşim. Bugün bardaklığı da var bunun. Elif bak, keyfime bak. Beceremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ben ne yapayım ya? Bak gördün mü? Eti cin. Cin olmuşlar, adam çarpmaya çalışıyorlar. Anne hatırlıyor musun? Küçükken eti cin alıyordum.
Ne?
He, bir de Halil İbrahim böyle daha doğmamıştı. Sen beni biskrem almaya gönderiyordun. Şimdi büyüdüm, ben biskrem oldum.
Krem keyfi. Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Abin görmeden ye. Ama yarışma dışında oluyor bu hareketleri.
Hiçbir şey olmaz. Ben hak ettim.
Hepsini bitirdin kız, anlayacak kız.
Ne oluyor lan? Ne verme? Anne yemiş. Hayır bir dakika.
Biraz, biraz aldı.
Nasıl? Hayır hayır, çoğunu yemiş. Bana ne ya, kendi ödülünü de kendi yesin. Hoşbeşi yemiş, cipslerimi yemiş, eticini yemiş. Hayır hayır yeme. İkinci yarışmamızı yapacağız. Birbirimizi düşürmek için su tabancaları hediye edilecek bu yarışmanın sonucunda. Yarışmamız nefes tutma yarışı. Bu kadar çok seviniyor çünkü sürekli nefes tutuyor böyle. Sürekli sanki bize yarışacakmış gibi hazırlanmış.
Üç, iki, bir dalış.
Ya, ya çıksana yüz kere dayandım ya. Ya delireceğim, bayağı çıkmadılar. Ama ya bana ne? Bana ne ya? Ya hayır, ben saymıyorum.
Ya! Tabancamı isterim, bana saldırıyorlar.
Elif ne oldu yine?
<laughs>
Ben de çikolata istiyorum. O kadar nefes tuttum.
Ama işte
Düşeceğim, abi düşeceğim.
Elif sen niye çikolataya dayanamıyorsun? Şşt. Elif çikolatayı yiyor. Aa, ya içine gitti havuzun.
Anne!
Açtı sabırsız Elif.
Oltamı çalmaya çalıştı, su içine girdi işte.
Vallahi havuzdan çıkan çikolata yiyecek mi? Ana. <laughs> Aa, vallahi ben olsam yiyemezdim Elif.
Çikolatamı yiyorum bir de değil mi? Sen bittin bunu.
Ya senin çikolatanı bırak, bir de havuzda durdu bayağı.
Lan! Lan bırak! Çakalların hükmü aslan ayağa kalkana kadardır. Sen benim çikolatamı nasıl çalarsın? Al sana.
Hala yiyor.
Benim çikolatamı çaldın ha, al sana.
Abimin burada. Abim burada gitmiş. Çubuk krakerlerini unutmuş.
Lan bırak lan çubuk krakerimi. Şimdi bir operasyon yapacağım Halil'e. Halil'i bitireceğim. Oğlum benim tüm hediyelerimi, ödüllerime kondular lan. Geçen videoda yaptığım şimdi bunu yaptınız lan. Al yağmur yağıyor al. Lan botumu da çaldı, her şeyimi çaldınız lan.
Elif yapma.
Yeter. <laughs> Oğlum arkadaşlar bana yemin ederim haksızlık yapılıyor. Biri yemeğimi çaldı, botumu çaldı, tabancamı çaldı, yeter lan.
Hop.
Kardeşim gelelim de düşüyorum ben.
<laughs> Gel gel, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Agat vallahi bak bot, bot batar.
Hadi gel.
Arkadaşlar.
Batarsa biteriz.
Elif sen de tut, üçümüz birimiz.
Şimdi arkadaşlar yarışmamıza geçiyoruz. Bir dakika. Gözümüzü kapatacağız çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Önümüze annem bir nesne getirecek. Herkes ayrı bir nesne.
Bilmeye mi çalışacağız?
Evet, bilmeye çalışacağız arkadaşlar onları.
Ben bu konuda çok iyiyim.
Neredeysin ya? Sen nereye iyi olursun ki?
İyiyim.
Ödül ne? Ben söyleyeyim mi?
Ödül de ne ödül sen veriyorsun ödülü?
Ne?
Ben vereceğim.
Ödül ne anne?
Bin lira.
Yemek mi? Bin lira.
Bin lira mı?
Aynen.
Oy, bin lira çok iyi
Gerçekten para
Bin liraya güzel
gelir kral.
vereceğim size.
yemekler yenir valla.
İyi harcama yaptım, bin liraya gelir kral. Annemden geliyor bu arada, ben ödemiyorum ha. Aa bir dakika, bu ne? Canlı mı?
Olabilir.
Hayır ya.
Bitki.
Anne sus.
Eee yeşillik bu. Maydanoz.
Doğru bildi be.
Vallahi.
Bildi.
Gördüm.
Keyfimiz ellere dert oldu. Vallahi bakmadım. Yemin ederim bakmadım.
De.
Benimkine.
Bilmezsin diye düşünmüştüm bunu.
Şimdi nesneyi yiyebiliyormuşuz. <laughs>
Anne hadi ben de bakayım.
<laughs> Şimdi sıra Elif'te.
Gördü ya.
Hayır.
Yemin billah görmedim.
Hadi Elif dokun.
Vallahi gördü anne ya.
Tamam susun artık.
Yemin billah. Lan yemin billah görmedim.
Tamam kapat kapat gözünü.
Ama görmedim diyorum.
Hadi Elif'te sıra. Elif bak bakalım.
Gördü mü lan?
Ödüle hayır bak. Hiç ne biberi kızım?
Biber.
Bak
Ne bileyim ben.
<laughs> Bakma.
bak bakayım bakayım.
Şu an bakma.
Ya bakıyor ya, bakıyor anne. Ama bu...
Bakma. Al anneciğim bu ne? Ama Halil bunu bilmen çok zor ya.
Oha, bunu zor bulur. Çok zor.
Bana ne bilsin.
Halil
Ee ben bunu biliyorum bu. Bir hak, kaç hakkım var?
<laughs> bir tane.
İki.
Tek hakkım var oğlum, ne?
Ama Halil'e biraz zor soru geldi.
Bu keçi boynuzu.
Aferin lan sana.
Yuh ya.
<laughs> Bildim.
Herkes bildi, bir tane daha yapacak.
Şey, e,
Bildiysem içerim abi. Bildiğimi içiyorum. Şimdi parayı kim kazanıyor?
Şimdi parayı kim kazanıyor? Taş
Ben
ha, Halil'in para deyince şöyle bir göz açıldı.
kağıt makas yapacağız. Adam para için var ya, her şeyi yapacak.
<laughs>
Ama bir kişi finalde olması gerekiyor. O finalde olacak kişiye de bir bilmece soracağız.
Sen söyle Elif ol.
Anne sorabilirsin.
Çocuklar, vallahi pek bilmece bilmiyorum ama kırk ayağın en çok yorulduğu zaman.
Ayaklarını temizlerken.
Hayır.
kırk ayağı olduğu zaman.
Hayır.
Kırk ayağı var zaten.
Zaman.
Buldum, kırk yaşına bastığı zaman.
Bu parayı kabul et.
Ayaklarını temizlerken işte.
Hayır. Kimin ayağını temizliyor ama?
Kendi ayaklarını, tüm çocukların ayaklarını temizlerken.
Hayır. Heh, evet.
Aaaa, bildim.
<laughs> Çocukların ayaklarını temizliyor.
Finaldeyim, finaldeyim. Taş kağıt makas yapıyorsunuz, benimle finalde gelmek için.
Tamam hadi gel. İşte.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
bir sıfır. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Elif'in etmiyor.
sıfır. Taş kağıt makas.
Makas.
iki bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Üç, bir.
üç bir ben kazandım. Abi gel final.
Evet, Halil'le taş kağıt makas finali yapıyoruz. Kazanan bin lirayı alıyor arkadaşlar. Taş kağıt makas. bir sıfır. Taş kağıt makas. iki sıfır.
Hayır, hayır kazandı ya.
Evet.
Halil bu kadar para gözü olmasaydın keşke.
üç. Ya işte para gözlünün bedeli.
<laughs> Evet.
Davet bedava.
Hadi tam bakalım.
Gel. Taş kağıt makas. üç sıfır. bin lira. bin lira. Ben kazanıyorum ama bak kesin bin liramı da çalacak bunlar. Hep hırsızlık yapıyorlar ha, yeter ya.
Ben getireceğim.
Recep İvedik köpek balığı sahnesi. Ay.
Vay.
Yiyeceklerimi çaldılar. Her şeyimi çaldılar.
Keyfimiz ellere dert olmuş.
Hırsızlıklarınız ellere dert olmuş.
<laughs> Tam, tamam vereceğim oğlum sana.
Benim anne o parayı bir yere sakla, tamam mı? Sonra bana söyle. Bunlara söyleme. Çalıyorlar bak bunlar.
Alırlar onlar.
Gel.
Halil ne yapıyorsun Halil?
elli ver elli. Lan Elif! Lan kafasına döküldü.
Allah <laughs> ne yapıyorsun Halil?
Lan kafasına pekmez döktün. Gerçek döktün.
Bayağı da- çok tatlı bir kız oldun ama Elif'cim ya.
Kafasına niye döktün ya? Anne ne tatlı kız oldu, kafası pekmezli oldu.
Gel. <laughs>
Halil Elif'e şaka yaptı, ben dökmeyecek sandım. Çok büyük bir şaka yaptı. Elif şu an büyük planlar yapıyor, bir şeyler yapacakmış herhalde, bilmiyorum ne yapacak.
Bayağı ağladı, zor şey yaptım.
Arkadaşlar bu bana ne kadar kötü davransalardı, benim kafama pekmez dökselerdi, ben onlara savaş açacağım. Ve her zaman
Bana niye savaş açıyor?
Ne savaşı yapacaksın kızım?
Ben ne yaptım be?
sana, sana açmayacağım savaş.
Masum çocuğum benim. Şuna bak. Bu da yaramaz çocuğum benim.
Bok yapama. Gel anne gel. Gel gel. Plan yapıyorsun. Gel söyle ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Defol git.
Dur aga, plan yapıyorsun bekle.
Ya dur.
Yırtacak
Ya dur.
Anne hiç
yırtacak bu çocuk.
Yırtacağım.
konuşma. Al! Sen benim nasıl çalarsın lan? Al sana, al sana.
Al sana.
Al sana lan, al sana lan. Pekmez kafalılar.
<laughs> Pekmez kafalı.
İşte.
Kafama döktü mü?
Evet.
Nerede?
Hissetmiyorsun değil mi arkanda?
Çok az döktüm, aşırı az döktüm.
<laughs> İşte böyle.
Bu havuz.
Kimse bizden çalamaz.
Bu havuz bugün.
Arkadaşlar intikam alındı.
Yeni yarışmamıza geçiyoruz. Havuzumuzun en uzak noktasından jacuzziye basket atmaya çalışacağız. Kazanan şu ana kadarki en büyük ödül alacak. Frambuazlı cheesecake alacak. üç, iki, bir.
Hadi at. Yavaş.
Hadi be abi, bunun üzerine duramıyorum ki, atamadım ya.
Olmadı.
Evet, buraya atıyorsun Halil.
At Halil.
Yine atamadın Halil ya.
Girdi mi girmedi mi?
Hayır, girmedi.
Evet Elif gönder. Hadi be, az
Oo.
Tamam, bir daha dene abi.
daha az, az kalsın.
Olmadı.
Arkadaşlar tekrar atıyoruz, sıra bende. İşte bu!
Ya.
Aferin.
İşte bu!
Ben deneyeceğim şimdi.
Pasta! Pasta!
Yo yo ben de ben.
Pasta! Atamazsın.
Atamadım ya.
<laughs>
Ya Halil ya. Ya.
Attı.
Aa.
Girdi.
Hadi gel, taş kağıt makas tekte.
Gözüme bakıyorsun, geç yapmıyorsun.
Tamam tamam hadi gel.
Geç yapma.
Tamam valla geçelim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya bu.
Ben Kazandım ben. Dedim size.
Tamam tamam. Tamam sen kazandın lan. Tamam al al. Sen kazandın.
Ben kazandım. Ben
Savaş başlasın mı istiyorsunuz? Tamam.
Yavaş be.
bu cheesecake'imi yedim.
Ali frambuazlı cheesecake.
Ben şimdi yiyeceğim. Aa, ne oluyor ya?
Ya böyle bir şanssızlık, böyle bir adaletsizlik olamaz ya.
Çok güzel kokuyor.
Topu sekerek basket mi atılır ya?
Anne artık çatal getir. Niye çatal getirmedin?
Elif,
Getir.
Abi, abim düşüyor mu?
Niye düşeyim oğlum? Bir dakika ya.
Çatal.
Düşmem imkansız. Bir dakika.
senin duruşun çok kötü.
Niye? Ne oluyor oğlum bana?
Baksana zor duruyorsun.
Bir dakika bir dakika. Aga hava gidiyor.
Güzel üstüne geleceksin, üstüne.
Hava gidiyor sanki. Ali.
Abi sen...
Aa batıyor. Lan batıyor. Halil gidiyorum.
Üstüne çıkacak.
Hayır. Hayır aga açılmış bu. Halil açılmış bu. <laughs> Hayır hayır aga. Aga bu hava. Battım.
Gidiyor.
Battım lan batıyorum lan.
Hayır hayır tut.
Batıyorum lan. Lan batıyorum lan battım.
Ya!
Battım lan battım. Hala batıyor.
Tamam tut, bırakma bırakma.
Gitti. Dur gitti. Vallahi gitti.
O kadar hepsinde birinci oldun, sonra sen batacaksın.
Hayır ya hayır ya.
Ha!
Bir dakika bunun bir yerinden bir delik bir şey var bunda abi. Bilerek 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 Halil ya tutabilir.
Sen niye o bota gittin ki?
İşte bu, işte bu.
Ah. <laughs> Dayanıyorum, bir like atın şu videoya.
Aa!
Böcek var vallahi böcek var. Oğlum çok kötüyüm lan Halil.
Nerede böcek var? Artık dur.
Nefes bile almadan yıkılmadım ayaklıyım.
Ben düşüyorum.
Yapma Elif ya, bir dakika hayır ya abi hayır ya.
Düş.
Oğlum siz...
Bak Halil yardım ediyor, Elif'in yaptığına bak, görüyor musun? Abi açılmış bu, bunu kapatmam lazımdı benim ya. Bir dakika. Arkadaşlar bu normalde kırk beş kilo taşıyor, ben doksan kiloyum. O yüzden böyle maalesef.
Battı.
Abim elendi.
Elendi. Ah!
Keyfimiz ellere dert oldu. Oğlum benim tüm hediyelerimi, ödüllerime kondular lan. Geçen videoda yaptığım şimdi bunu yaptınız lan. Ya botum battı ya.
Bunun üzerindeydi. Niye buraya geldin flamingodan?
Flamingo'daydım.
Abi ne yapayım, Flamingo'daydım, onu çaldılar. Buna geçtim, bunu da çaldılar.
Küçükken üzüldüğün suratının aynısını aynı. Şuna bak bak bak.
Arkadaşlar düştüm.
Nasıl da üzüldü benim oğlum.
Ben de çıkıyorum, elendim. Elendim mi? Evet.
Aa, Halil İbrahim de çıktı.
Gerçekten bir
Arkadaşlar atamadım.
yıkılmadım, ayakta da değilim.
<laughs> Aa, Halil.
Şey söyleyeyim mi? Bu yarışmada Halil abi yarım saat botunda duramadı. Ben abi bindiğim her yerde midem bulandı.
Kazanan.
Ya, pekmez kafalı kız.
Elif kazandı. Evet arkadaşlar resmen Halil e, benden sonra atladı. Helal olsun Halil. Halil İbrahim'e güveniyorum ama Elif çok gıcıklık yaptı videoda ama başarılıydı.
<laughs>
Tebrik ederim.
Bir sarılalım.
Gel sarılalım. Canım. Devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da belirtmeyi unutmayın ne tarz videolar için.
Dalalım mı?
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Çok dramatik bir şekilde battım ama.